Beraber ağladık, beraber güldük seninle bir zaman. Şimdi ne akıl kaldı başta benim, ne dizde derman. Kim razıydı bu kadere, yazıldı bahtımıza kara ferman. Ayrıldın, ele döndün, neredesin, ne haldesin bilemem. Ağlar yaralı yüreğim sensiz, güllerim öksüz ve solgun. Ağır geldi ayrılık acısı, gönlüm yaralı, bedenim yorgun. Gözlerim kan ağlar, fersiz bakışlarım, aklımsa durgun. Acı esen yele döndün, neredesin, ne haldesin bilemem. Uzaklardasın ey gülü rana, sana artık gelmiyor sesim. Şivana döndü içimde feryadım, kısıldı, çıkmıyor nefesim. İsmin andıkça sığmıyor yüreğime, dar geliyor kafesim. Bendini aşan sele döndün, neredesin, ne haldesin bilemem. Hasret ateşin yakarken sinemi gözyaşım bara, baran gözümde. Sesini duyunca senin zemheride ter atardı benim yüzümde. Gözlerim takılınca zulüm gözlerine ateşli yanardı özümde. Savrulup giden küle döndün, neredesin, ne haldesin bilemem. Resulün gönlü virane döndü, bağı belli değil, gülü belli değil. Gamlandı gül derenim, bağbanı belli değil, bülbülü belli değil. Seni seven bu arsız gönül sana mecnundur, inan ki deli değil. Lal olmuş dile döndün, neredesin, ne haldesin bilemem. Resul İlgün'den Reis şiiri.